Selam iddaa severler, bugün yirmi Haziran iki bin yirmi ile ilgili, ilgili sizlere toplamda beş tane maç önerisi, tahmin ve yorumlarımı aktaracağım dostlar. E, kanala yeni gelen arkadaşlar kanala abone olarak hem bize katılabilir hem de videolardan anında haberdar olabilir. İlk maçım Almanya Bundesliga ile ilgili, fakat e, sizlere şöyle bir e, tavsiye vereceğim. Şimdi bütün ligler başladı diyebiliriz. Artık e, sürpriz olan ligler, Almanya gibi e, liglerin artık e, şampiyon da belli Almanya'da neredeyse. E, bu liglere çok fazla değildi yani, yine de bir liglere karışılacağını düşünüyorum. Yani İddaa'nın her zaman yaptığı şeyleri yine yapacağını düşünüyorum ben. O yüzden bu hafta sürprizler çıkabilir. E, hem bu maçlarda hem de bu ma- bültendeki tüm maçlarda olabilir yani. E, Köln Frankfurt maçıyla başlamak istiyorum. iki otuz beşlik Köln oranı var. E, iki otuz beşlik Köln'ün iki on beşlik de Frankfurt oranı var. Var bir otuz beş yok iki otuz beş şeklinde oran açılmış e, bu maça. Hemen e, istatistiklerinize bakalım dostlar. Dostlar bu maç bir otuz sekiz oran üst verilmiş. Değerlendirilebileceğini düşünüyorum bir otuz sekiz oran Köln Frankfurt. Şimdi dostlar e, iki takıma baktığımız zaman puan tablosunda Köln'ün Köln'ün e, on üçüncü sırada otuz beş puanda olduğunu, Frankfurt'un dokuzuncu sırada kırk bir puanda olduğunu, son maçlarında ise e, son iki maç iki maçında yenilen bir Köln, son iki maçında kazanan bir Frankfurt görüyoruz. Hem de e, bol gollük e, kazanıp kaybeden takımlar. Yani ben yine bu maçta üst demek istiyorum dostlar. Üst bu maçta gelir. E, diğer maçımız Danimarka Ligi'nden. E, bu maça iki onluk ev sahibi, iki kırk beşlik deplasman, bir elli beşlik üst oranı, bir kırk beşlik de var oranı açılmış dostlar. Danimarka Süper Ligi benim e, genellikle kuponlarımda verdiğim e, maçları oluşturan bir lig. Son maçlarına baktığımız zaman dostlar, e, Kopenhag iki sıfır yenilen bir ev sahibi görüyoruz. Ondan önce Midtjylland'a iki sıfır yenilen yine bir ev sahibi görüyoruz. Bu maçta ben ev sahibinin mutlak bir gol bulacağını düşünüyorum. Deplasman takımına baktığımızda da e, onların da onun da son maçı iki birlik bir mağlubiyetle sonuçlanmış dostlar. Pandemiden sonraki dört maçında e, iki e, mağlubiyet, e, bir galibiyet, bir de beraberliği var. Ev sahibine baktığımız zaman pandemiden sonraki maçlarında onların da bayağı e, mağlup olduğunu görüyoruz. Ben son iki maçında mağlup gelen ev sahibinin bu maçta gol bularak e, iki takımın birbirine karşılıklı goller atarak karşılıklı gol vara gideceğini düşünüyorum.
Denizli Beşiktaş herkesin üst K G beklediği maçta arkadaşlar. Ee, bir bakalım. Ee, Beşiktaş son maçında iki birlik bir mağlubiyetle e, sonuçlanan maçı vardı e, Antalyaspor'a karşı. E, dostlar iki bir bitti bu maç. E, biz de tahminimizi tutturmuştuk. Sivas'a da Denizli, e, Denizli Sivas'a bir sıfır yenildi son maçta da. Dostlar bakın, sakat cezalarda önemli bir isim yok. Yani olan sakatlık, sakatların aynısı var yine. E, bu Domagoj Vida e, stoper de önemli bir isim. O sakat. E, Beşiktaş'ta sürekli oynayan olarak o sakat olduğunu görüyoruz. Başka önemli bir sakat yok iki takımda. Ben bu maçın öyle herkesin dediği gibi bol gollü olacağını düşünmüyorum. Son maçında Denizli'nin zaten bir sıfır, ondan önce de bir sıfır, Fenerbahçe'yle iki iki kaldığını görüyoruz. Beşiktaş'ta hem ileride hem de kalede zaten zaafları var. Bilemiyorum arkadaşlar, ben bu maçta çok dengede duracağını sanıyorum. Maçın en fazla bir bir, hadi iki bir olsun, üç gol olacağını e, fazla da düşünmüyorum. Hele hele dört gol hiç olmaz. Ben üç buçuk gol at bir otuz değerlendirilebileceğini düşünüyorum. E, Molde Rosenborg maçına geçmek istiyorum. Bu maç dostlar Norveç Ligi'nden e, gerçekten bir doksan beşlik ev sahibi üç e, oranı beraber iki yetmişlik Rosenborg oranı üç, üst oranı bir elli beş, karşılıklı gol var oranı bir elli şeklinde oran. Gerçekten karşılıklı gol var oranı bir elliden gerçekten çok cazip duruyor. Son maçlarına e, bakamıyoruz dostlar çünkü e, yani yok. Rekabetlerine baktığımız zaman iki takımın da Rosenborg'un kazandığını görüyoruz ve son iki maçının hepsi de iki buçuk gol e, üstü bitmiş dostlar. On, toplamda oynadıkları son beş maçın dördü iki buçuk gol üstü bittiğini görüyoruz. E, bu maçta iki takımı zaten tanıyoruz dostlar. Molde'yi de Rosenborg'u da ben bu maçta dostlar e, karşılıklı gol varla sonuçlanacağını düşünüyorum maçın. Sion maçı gerçekten İsviçre e, ve Danimarka benim e, kuponlarımda sıkça yer verdiğim ligler. E, seviyorum bu takımı da. Bu maçta da dostlar sıradan bir İsviçre Ligi e, mücadelesi ve ben e, bu maçta dostlar e, Sion gol bulur. Galen de gol bulur. Onlar da e, Young Boys'la aralarında geçen bir e, mücadele var. Son maçlarına baktığımız zaman e, bulunmuyor. Son maçları e, görülmüyor. Sakat cezalılarda da e, önemli bir isim yok gibi duruyor. Dostlar bu iki takımı tanıyorum. Daha önce de kuponlarımda yer verdim. iki buçuk gol üstü değerlendirilebileceğini düşünüyorum. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Kanala yeni gelen arkadaşlar abone olarak hem bize katılabilir hem de videolarımızdan anında haberdar olabilir. Herkese bol şans, bol kazançlar.